Antalya'nın dar sokaklarıyla bilinen mahalledeki depo yangınında itfaiye erleri, park halindeki araçlar yüzünden ilerleyemedi. Demir saçlı deponun kilitlerini ve saçlarını testereyle keserek içeriye girebilen itfaiye ekipleri yangına müdahale etti. Yangın, Muratpaşa ilçesi Balbey Mahallesi 431 sokak üzerinde çıktı. Edinilen bilgiye göre, iki katlı binanın zemin katındaki depodan çıkan dumanları görenler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbarın ardından itfaiye ekipleri ve polis bölgeye sevk edildi. Dar sokaklarıyla bilinen Balbey Mahallesi'nde itfaiye araçları düzensiz parklar yüzünden ilerlemekte güçlük çekti. Araçların kaldırılmasıyla yangın yerine ulaşan ekipler, bu sefer yangının bulunduğu etrafı demir saçlarla örülmüş depoya ulaşabilmek için dış cephedeki kilitli kapıyı makas yardımıyla kesti. Ardından binanın bahçesine giren itfaiye erleri, motorlu testereyle demir saçları keserek yangına müdahale etti. İçerisinde atıl malzemelerin bulunduğu depodaki yangın, yarım saatlik çalışmanın ardından kontrol altına alındı.
Alo. Abi. Tamam. Çok güzel.
Ahmet.
Cumhuriyetli itfaiye yapalım.
Girişi yok mu? Başka girişi yok mu şu an?
Ya bir yer daha var diyorlar.
Balbey Mahalle Muhtarı Abdullah Uyaroğlu, mahallede yangın eksik olmadığını belirterek, kullanılmayan metruk evlere bağımlı bağımsız bir sürü kişiler girip çıkıyor. Tarihi dar ara sokaklar açık hava otoparkı gibi. Buralara koymayın, yangın var itfaiye geçemiyor, ambulans hastayı almaya gelemiyor diyorsun. 5 dakika işim var deyip bırakıp gidiyor. Her tarafı demir saçlarla örülmüş, sahibi kim belli değil, etrafta yaşayanlar var ifadelerini kullandı.
Ya Balbey'de yangın eksik olmuyor. Metruk evler, kullanılamayan evler, bağımlı bağımsız bir sürü kişiler girip çıkıyor. Bir sürü denetlenemiyor bunlar. Ekipler sağ olsun sık sık kontrol ediyor. Bugün gidiyorlar, yarın geliyorlar. Yarın gidiyorlar, gece geliyorlar. Ayrıca bu dar ara sokaklar, tarihi dar ara sokaklar açık hava otoparkı gibi. Adamlara koymayın kardeşim, yangın var, itfaiye geçemiyor, hasta ambulans nakil olamıyor diyorsun. Benim 5 dakika işim var diyor, koyup gidiyor.
Geç intikal.
Bir taraf demirlerle, saçlarla örülmüş. Ama sahibi kim? Muhtarım benim burada depom var. Gece gündüz bir şey olursa kontrol edelim diyen yok. Kimin olduğu belli değil. Tabii yaşayanlar var tabii, burada yaşayanlar var. Balbey'de hayat devam ediyor her şeye rağmen.
Öte yandan dar sokaklardaki otomobil parklar, çevredeki vatandaşların tepkisine yol açtı. O anlarsa yine vatandaşların cep telefonu kamerasına yansıdı.
Evet, arabaların yoğunluğundan dolayı itfaiye ekipleri ulaşamıyor olay yerine. Bu şekilde.